Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ifşa çekiyoruz. İfşa çekeceğiz. Şimdi. Durun şimdi nerede şu? İfşa alacağım sana. Bekle sen, bekle bekle. Nerede lan şu? Buydu. Heh, bu. Bakın. Arkadaşlar bu video canlı canlı olabilirse değil mi? Canlı video olabilir. Bakın. Hı. Şimdi buradan görebilirsiniz videoyu.
Benden bu kadar.
Yani normal. Kardeşim. Kardeşim öyle çalmak da olmuyor yalnız, haberin olsun. Şimdiden haberin olsun. Yani haberin olsun şimdiden, bak diyeceğiz yazıyorsun. Burada kötü <laughs> sahneler var bu videoda. Çünkü siz kendiniz izleyip yapabilirsiniz. Yani kendiniz izleyin. Benim göstermem kötü şeyler olur. Telif falan. Yalnız haberiniz olsun, bu bu sanki Boralo fanı gibi gözüküyor ama şunu unutmayın ki Boralo antisi. Kendisini hacker falan sanıyor. Asıl hacker Grandmaster sıfırdır. Nokta. Bakın. <laughs> Onun ifşası elimde yalnız. Hı. Benim videom diyor. Yani bu Boralo ifşa videosu. Zaten.
Bekle. Zaten belli, onun fake videosunu gösterdim zaten. Şu anda bu <clears throat> zaten bak bana <laughs> neyse yani. Neyse. Kadar işte. Şöyle bir şey. Boş konuşuyor aga. üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. <clears throat> Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde üç yüz abone olacağız. Neyse. Bak. Kazandım G G S. Ama kudurmuş birazcık. Kudurma kudurma bak, bir de video yapmış. Hemen size göstereyim. Hı. Parçalandı. Aynen aynen parçalandım aynen. <clears throat> Aga amaç amaç oyunu çökertmek zaten yani. Alma kayıt varsa neden? Göster o zaman kardeşim. Göster o zaman. Göster o zaman. Savaş. Burada ben ne yapmıştım sanıyorum bu dünyada? <laughs> İnsanları uyuz etmiştim. Of. <laughs> İnsanları uyuz etmiştim. Ba bom N B T'yi bastım. Ama hak ettiler. Ok yenildim diyor. Allah'ım yarabbim. Bak anti oldu. Benim bu ultimi görseniz var ya. Ay.
Zaten gösterdim. Bir daha göstereyim. Tamam, bir daha göstereyim. Bekleyin bekleyin. Ama bu başka kod. Öyle ulti değil. Aç bir şunu. Ekstra oyunu da çökertebiliyor. Haberiniz olsun. Nerede şu? Heh, burada. O hem yıldırım. Dur. Şu şeyini açalım. Ya bakın. Bakın bakın. Ultiyi gördünüz mü? Bak hareket bile edemiyorum. Bak bir şu ultiye. Ultiye bak ultiye. Bakın bakın bakın. Bakın böyle ulti işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şuna girelim. Evet, hazır onlar. Tamam kardeşim. Tamam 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 tamam. Tamam kardeşim. Aynen aynen. G C S senin ifşan var yalnız. Telefon numaranı biliyorum. Ağla kudur. <laughs> Telefon numaranı biliyorum yalnız. Ağla. Belki beş like gelirse verebilirim. Öyle sapladı. Nasıl ağlasın kudursun. Neyse. <laughs> Kudursun. Kardeşim ifşam var bende, ağla. Bakın bu if, bu ikinci ifşası. Ama onun telefon numarasını biliyorum. Ha, kardeşim. Bakın dur be. Şimdi. Arkaya sen yap şunu. Hı. Çalmış işte. Bak kelle sapladı. Aynen kanka. Galibiyeti sap. G G edit, editi yapan Narzo. Diyor ki bak. Neyse bir şey yazmayacağım. Zaten videoda söyledim.
Ya bu paşa kim ya?
<laughs> Bak cevap yazmış. Telefon numaran elimde ya.
Ağlasın.
Ya bu paşa kim ya? Bana istek atıyor.
Hangi paşa? Çek bakayım lobiye hele. Ha, bu bizim saplama makinesi.
Aynen aynen. Fener ağlama. Fener ağlama. Neyse. Ben bir girerim size görürsünüz beni var ya. Vallahi bak kodları açarım, benim kodlarımı bulmuşsunuz bak. Bir kodla bile yenerim oğlum sizi bak. Nerede şu?
Ya bu paşa kim ya? Bana istek atıyor.
Nerede? O Xerox'u bulacağım ben.
Hangi paşa? Çek bakayım.
Bak ne yapacağım kanalımda. Ya <laughs> neyse boş verelim. Dur. Şöyle. Bir de bana çez çerez diyen kimdi o? Hı. Hı, niye unuttum? Zaten görmüyorum. Ha şöyle öyle. Heh. Oğlum nerede? Xerox nerede o Xerox Xerox? Göster o zaman. Göstersene göster. Korkak. Nerede oğlum Xerox ya? Uğurlu kelimelerimi söylüyorum ya. Uğurlu kelimem B. Şu. B. Oğlum şu nerede ya? Aha bu değil mi? Ha. Bir kodla yendim sana, haberin olsun kardeşim. Arkadaşlar şimdi istesem ne olur söyleyeyim mi? Bir kodla hepinizi teklerim bak. Abartmıyorum. Master'ları tekleyemem ama bak. Aga siz çerezsiniz ya. Türemelersin.
Yaşadık hep dert biz acımız sert.
Bak bir de şurada Ender yetmiş sekiz yazıyor. Aga türemesin sen. <laughs> Telif yersek var ya. Bu.
With the square in the face, square in the face.
Tüm
Hayır. <clears throat> Lan Dark Insane arıyorum ben. Insane. Heh. Oğlum nerede şu Dark Insane? Lan az önce bulmuştum ben. Yok. Nerede şu? Hay Allah'ım yarabbim. <sighs> Az önce izlediğim videolardan buldum ben. Heh. Aga ifşan elimde. Sen hala ne yaşıyorsun ya? Allah'ım yarabbim. İfşan elimde. Bu if bu ikinci ifşa zaten bak. Ay, ay yazıyor bak. Kanalın hala elimde diyor. Tehdit bu tehdit. <clears throat> Kudur kardeşim. Kudur, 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 kudur. Kudur oğlum kudur. Lan banlamışsın zaten oğlum. Banlamışsın bak. Sunucu bağlantı kesildi bak giremiyorum. <laughs> Kardeşim size bir şey söyleyeyim mi? Do? Arka, arklar size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim bakın. <clears throat> Ben tüm kodları açtım tamam mı? Oyunu <clears throat> S K M ay onun sikme kodunu açtım var ya. Report yapmıştım çok hızlı bastım ona ama çok önceden YouTube'dan aldım. Bom diye koydum var ya, oyunun içinden geçtim ya. Bir kişi vardı diyor diye. Darks yani neyse. Tamam bir kişi vardı. Dedi ki <laughs> başka dünya girmiştik. Ömer'in dünyasına gitmiş. Ömer mi tanırsın? Tanırlar belki bazıları. Tamam mı? Onun dünyasına girdi. Ben zaten ben önceden o da önceden girmişti. Dedi ki <laughs> oyunun günahı neydi ya? Aga ya. O P'siz bak. O P'siz oyunun içinden geçtim. Diyor ki oyunun ne günahı vardı ya? Vardı. Dişim. Bak tüm şu şu kodlarla ne yaptım söyleyeyim mi? Oyunun içinden geçtim ya. Allah'ım yarabbim ya. Oyunun içinden geçilir mi bir insan ya? O, o sırada Brian. <laughs> Ben varken de. Neyse. Yine içimizden silmez. İçimizden geçmesin benim. Keyif. Gel V S. Aga. Orada diyorum ki gel lan V S diyorum. Korkak olduğu için gelmiyor. Çünkü sinirlendiğimi biliyor tabii. Ama o fake yani. Buna salmıştım ben. Neyse bak size gösterdim. Sadece şu kodlarla oyunun içinden geçtim ya. Şu kodlarla bak. Ama bak üyesiz bak. Size göstereyim bak. Kendimi ziyaretçi yaptım bakın.
Bakın. Bak kesmem ben, bakın şimdi. Açıyorum kodları bakın. N B T'lerimi aç. N B T'nin kralı geldi. Bir hak et. Heh. Bu kodlarla <laughs> sunucunun içinden geçtim. Bak açıyorum. Abo. Abo. Oyun her an bak bozuk yazılar bile veriyor ya. Hay Allah'ım yarabbim. Ben yazmadan bak artık içimde şey olmuş yani. Bakın hareket bile edemiyorum ya. Her an kayıt durabilir. Oh my god. Her an kayıt durabilir. Oh my god man. Hemen kayıt durabilir yalnız. Bu. Sondan beni oyundan atmıştı. Emre diye birisi belki <clears throat> birisi tanıyordur. Neyse bakın. Bu video canlı ilerleyecek. Şimdi şunları kapatalım. Ne kadar bakın. Çıkıyorum. Çıktım bakın arka plandan. Şimdi giriyorum. Neyse bakın. Kardeşim şaka mı? Yok lan. Şimdi bakayım yine cevap. Ağla kudur. Üç kere ya dur. Evet. Bak aga. İki hafta önce yaptım. Şimdi mi görüyorsun oğlum ya? Allah'ım yarabbim. Neyse. Şimdi. Şimdi dersi gibi o kadar şey değilim. O kadar inatçı değilim. Şaka şaka. Ben çok inatçıyım kardeşim. Neyse. Videoyu bitirelim mi? İnsanın Ice'den şey yapar. Lan ben ne alaka? Doğru, ben de Ice'den. Brian T nasıl çöktü ya? Bana öyle dediler. Brian T çöktü diye. Lat yirmi dokuz diye bir videomuz vardı ama bana öyle dediler. Bak. Bak Wither olmasaydı var ya ben zaten ben kardeşim ifşan elimde. Yalnız telefon numaran elimde. Haberin olsun kardeş. Bilmiyorum bizim editör ama şöyle de ya.
Bir de şuna girelim bir. Şu kalsın. Bir savaş. Aa, bu kişi bak. Bir savaş. Ne savaş kardeşim? Benle V S gelsene be. V S gelsene ya. Ee, o çabuk şey ben nereden bulduğunu biliyorum bakın. Ben nereden biliyorum onu nereden bulduğunu. Yani Google'dan da bulmuş olabilir ama. Neyse. Çık.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Ben, ben niye bir kız için ağlayayım kardeşim? Ya Minecraft'ta.
Sen
Tıklaş. Heh. Bu işte bak. Hani dediği kişi bu.
Ama böyle olmayı ben istemedim. Parçalara ayrılıp tekrar tekrar birleştirilmeyi ve
Delta mı? Kardeşim. Burada ben de varım ama yapmıştım. Modda ama. Modda ben de varım yapmış kardeşim. Ama bu önceden de neyse. Ah. Delta geliyorum kardeşim. Geliyorum. Gider. <laughs> Yani neyse hadi arka bay bay arkadaşlar. Bay bay.